Açılışa geldik köyümüze. Şu anda millet toplanmış, yavaş yavaş hazırlıklar başlıyor.
Geldi. 4-5 gündür buradayım ya. Öyle mi? Çatı yapıyorum ben, çalışıyorum. Öyle mi? Ben Hindi Baba'da seni gözlerim çok oldu, göremedim. Yemeğe de
Dön Hüseyin, dön çeksin.
Bir de ikisi alayım ha. Birine okul takmışlar.
Aşkım.
Nerede sen aşkım?
Baksana bana.
Nerelerdesin ya?
Ama internet burada var mı? İnternet yok. Yer yok ki burada. Yaz ki bir yere gittim mesela internet var abi yaz.
Ya sen nereye ya? Öyle göremiyorum.
63 Style. 63 Style. 63 Style. SVF. Ya oğlum hiç yazmaya gerek yok. Allah çarpsın. Tam 63 Style yazıyor. Getir hemen.
O boyda kalasın gel.
Adamı götürüyor. Direkt style.
Çek ameleyi çek, ameleyi çek. Ver.
O nasıl bir şey oldu? Ama hiç şeyini bozuyor.
Yemekler pişiyor burada. Ekmekler de geldi.
Vay canım dayı.
Benle beraber camiyi çek biraz daha gel. Rahat almasın. Sen bak sağda solda ileri geri var. Sağda. Yakın bir uzak yap oğlum.
Bu meme faaliyeti.
Albay, albay, albay. Baba boy, baba boy diyeceksin.
Yani kafa koluna bak kendi kanında. Bana gittiler adam gibi konuş. Bana hafif baba diyor. Kolay kalkmayın.
Ya bir iki gün önce ne gelmedi?
Ha yok öyle. Oğlum zaten biter böyle.
Dur öyle deli bayram çağırıyor.
Çay olur mu da? Böyle yemek yiyen çay içen kay. Gel. Olur abi, düzelir ya.
İnşallah. Ne zaman yukarıya çıkacağız? Görmeye.
Bırakmıyor.
Çıkayım dedim, bırakmadılar.
Mehmet dayına bir çay çek.
Senin kafaya
Abi hoş geldin abi. Nasılsın abi?
Ramazan. Beyefendi. Şu garsonda bir şey yollar mısın?
Askerde de öyle.
Bu hadis-i şerifi okuyanların bütün ölmüşlerinin ruhlarına hibe eyledik ya Rabbi, sen kabul ihsan eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından bize şeref veren, bizi Evlendiren cemaatin de ölmüşlerinin ruhlarına hibe eyledik ya Rabbim, sen kabul ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de onlar gibi halleneceğimiz zaman sağımızda Kur'an, göksümüzde iman, gözümüzde Kâbetullah, dilimizde buyurun hakkı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabre konduğumuz zaman senin elçi meleklerin gelip nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Dertleri açan, gamları kaldıran, mazlumların duasını kabul eyleyen, iki dünyanın Rahman ve Rahim olan Allah'ım, elimizi açtık kapına geldik. Bizlerin duasını geri çevirme ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Çoluğumuza çocuğumuza hayırlı ömürler, hayırlı akıllar, fikirler, hayırlı İslam yaşamalarına nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bütün dünyada zulm altında bulunan Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Onlara zulümkarlık yapanları
Biraz komiserim gelmedin. Sayın müdürüm. Gelmedin, aşağıdaydım ben.
Medya da şöyle gelsin. İbrahim Bey. Başkanım, sizler de bir taraftan siz, bir makasla siz, bir makasla İbrahim Bey. Baba, Mehmet dayı.
Geç. Aşağıdayım ben.
Yok aşağıda.
İhsan abi nerede? İhsan abi. İhsan abi içeri girmiş olabilir mi?
Yok yok dışarıdaydı. İhsan Gök.
Abdest alıyorum.
Hadi gel, hadi gel çabuk.
Böyle bu tarafa doğru gelin.
Mehmet sen habere yanıma gel.
Hadi çek, ben buradan. Çek.
Ya önümü kesmez misin?
Başkanım buyurun. Mehmet dayı bu taraftan sen al istersen.
Çıkar bak. Sen uzun boylusun. Ben göremem ki ben de
Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah. Hadi buyurun Mehmet dayı geç.
Allah ondan razı olsun. Allah cümlesine de böyle razı olsun.
Amin.
Bu mucize eseri yaptıranlar, emeği geçenlere hepsine teşekkür ederim. Allah
Köydesiniz. İyi ki benim hemşerimsiniz. Allah sizden razı olsun. Teşekkür etmek lazım. Elazığ'dan gelen medya var, ulusal medyamız var, hepsi burada. Tabii zaman kısa olduğu için herkesi toparlayamadık. Biraz organizasyonda benim sıkıntım vardı. Tabii bu bölgede hizmet eden çok değerli bürokrat arkadaşlarımız var. HES müdürümüz, diğer müdür arkadaşlarımız, kaymakamımız, AK Parti ilçe başkanımız var. Herkes burada. Mustafa Bey buradaymış. Tabii bunların hepsini ben görüyorum ama kusura bakmayın. Burada saymaya kalksak diyorum ya 2 saat, 3 saatimizi alacak. Ama burada olan olmayan, duasını gönderen göndermeyen herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
He.
Nasıl canım?
Allah'ın aşkına hamdolsun. Sen nasılsın? Tamam.
Gel sen de bu tarafa otur komşu.
Yer açılır, otururuz ya. Çekeyim ondan sonra.
He canım he.
Ha gel. Gel sen de çekelim. Dur şöyle ha.
Yani oraya mı geçeyim ben çekeyim?
Ben de çek, ben de çek.
Kamera o kadar dönüyor, başka dönmüyor.
Kocaman ya bak emicim de gelmiş.
Dur bir de resim alalım dur.
Dünürler bir araya gelmişiz bak.
Hadi sen de geç.
Ya.
Boyu kurtarmıyor ha.
Canlı canlı görünce bakacaklar.
Dur yanında dur ha.
Abdullah abi. Bana söyle ben anons edeyim ben duyuramıyorum. Yaşar Kaymaz. Yaşar abi protokole geliniz.
Baba, bir kere de ben çekebilir miyim?
Yok kızım, sen çekemezsin şimdi, dur.
Anne çekebiliyordum.
Öyle onu.
Abdülaziz. Abdülaziz, buraya gel kardeşim.
Ben başka burada yeni gelmiş.
Ünal! Ünal!
Ama fazla da bağırmayın, fazla da bağırmayın.
Geç orada senin.
Abdullah.
Orhan abi çek. Çek bizi. Dayımı çek bak. Orhan abi. Dayımı çek. Yakışıklı dayımı çek.
İyi ya. Bir şey daha gel.
Geldi mi? Gelmedi daha.
İki tane. Bilal abi bir tane de bir tane daha alabilir miyim? Bilal abi. Bilal abi. Ne yiyeceksin?
Kardeş alacağım da sıra geldi canım kardeş.
Var var. Bir tane. Bir tane.
O taraf aldı mı?